İyi akşamlar.
Gonca.
İyi akşamlar Üstad, teşekkürler. Ee, şey, e, Bilge ablamla çalışırken sol ayağının altı e, ağrı demiştin. Ben bir buçuk aydır sol ayağımın altının ağrısından çok e, zorlanıyorum. E, değişik geldi bana. Ee, sonra benimle çalışırken de ablam, Bey, Ali, Beygi ablamdan bahsedince bir gözlerim doldu, yaşardı. Ee, bir de çalışma yaparken benimle göz kapaklarım çok kıpırdadı. Yani böyle neredeyse istem dışı açılacak gibi böyle zorlandım. Ee, onlar aç- çok titredi göz kapaklarım. Sonra sakinledi çalışma bitince benimle. Ee, güzel çalışma, tekrar teşekkürler. Hepimize şifa olsun inşallah.
Şifa olsun.
Teşekkür ederim.